Selam arkadaşlar. Bu videoda RX 570'in termal bakımını ve temizliğini yapacağım. Şöyle size cihazı biraz daha yakından göstermeye çalışayım. XFX üretimi RX 570 8 GB. Yalnız aldığım arkadaş açılmadığını söyledi bana. Çünkü ısı değerleri biraz yüksek. Fakat şöyle gördüğünüz etiketi var. Ama şöyle bakarsanız şuradaki soğutucunun vidaları boşa sıkılmış. İlginç bir şekilde. Bakın nasıl görmenizi sağlayabilirim. Bakın görüyorsunuz muhtemelen. Yani fan öbeğine değil de boşluğa sıkılmış. Bir tane de yine şurada aynı şekilde var. Tam şu noktada odaklanmanız için yardımcı olayım. Şöyle göremiyorsunuz tabii ki. Yani şimdi belki görürsünüz, evet. Şurada bakın. Şuraya sıkması gerekirken vida, bu da boşluğa atılmış. Neyse bir açalım. İlk defa açacağım bunu da zaten. Bu kartı. Tornavidam nerede? Şu etiketi yalnız bakalım sökebilir miyiz? Belki geri takarım bunu. <laughs> Her türlü yeri burada mevcut. Yok ya, termal bakımını yaptım diye söylerim zaten. Belki cihazlarımdan birinde kullanabilirim bu kartı, bilemiyorum. Belki de ilk defa ben açacağım. Biraz zor açılıyor. Basıyı güzel uygulamışlar. Benim de şöyle bir takıntım var. Çıkan vidaları genelde yerine takmak isterim. Şimdi önemli 3 vidayı söktük. Arka plakayı. Evet, şimdi bakalım. Şurada bir fan bağlantımız var. Tam takım tesisatımı getirmedim. Oraya uygun bir erişebileceğim bir şey bakayım geleyim.
Evet, şimdilik fan kısmını ellemedim. Şöyle size hemen bir kartı göstereyim. Ya bu muhtemelen açılmış da biraz alelade toplanmış gibi duruyor. Bakın burada bir termal ped deformasyonu olmuş. Eğer elimde uygun bir termal ped varsa onu değiştirmemiz fayda sağlayabilir. Bakayım nereleri görüyorsunuz şu an. Tamamını görebiliyor musunuz? Evet. Şu tozların hepsini bir temizleyelim güzelce. Bakın buradaki şuraya basan VRAM bellekler. Onların birine basan. Aslında şu şekilde dursa mı? Şimdi şöyle bir sıkıntı var termal pedlerde. Bu arada ben biraz şurayı süpüreyim. Şu pislikleri atayım. Aslında burayı dışarıda bunu yapayım getireyim. Konuşmamı bitirdikten sonra. Bu milimetrelerini eğer uyduramazsanız bu termal pedlerin sıkıntıya düşersiniz. Onu size söyleyeyim. Yani bu termal pedlerin kalınlıkları çok önemli. Aynı ölçüde kalınlık olmazsa ısıyı iletemiyorlar. Yani bazen atıyorum 60 derece de sıcak çalıştığını iddia ettiğiniz kart termal ped değiştirdikten sonra 70-80 derecede çalışabiliyor. Bu benim başıma geldi. Hem de güzel bir markanın kaliteli bir termal pedini kullanmıştım. Şimdi ben bunun bir tozlarını temizleyeyim. Ondan sonra getireyim bunu. Evet, şimdi dışarıda fan bloğunun kenarlarını olabildiğince temizledim. Sizlere şöyle göstereyim. Olabildiğince temizledim. Çok da fazla oynamak istemedim. O fanların bilyeleri bozulabiliyor. Aralara çok da girdik mi? Şimdi bu termal pedi değiştirmeyeceğim ben. Elimde termal ped var. Ama dediğim gibi bunu biraz böyle, çünkü hamur kıvamında bu. Kenarlarından oynayarak biraz daha merkezledim. Zaten şurada görüyorsunuz çok ufak bir parçası göbekte kalmış. Yani o basacak ona. Zaten VRAM'ler de blokla birlikte oradan. Ya VRAM muhtemelen şeye kadar ısınmıyordur zaten. Çip kadar ısınmıyordur. Öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu muhtemelen bu termal ped hiç değişmedi bu arada, onu söyleyeyim. Yani şu sağ tarafı görüyor musunuz bilmiyorum, bir bakayım. Bakın bu soğutucu bloğun üzerindeki muazzam şey fabrikasyon oluyor. Yani dikdörtgen, muazzam bir dikdörtgen eşitlik var. Genelde o bu tarz oldu mu fabrikasyon oluyor. Bir de fabrika biraz fazla sürüyor. İlk laptopumu açtığımda, Casper laptopum vardı. İlk onu açtığımda ya dedim ki bu internetten videoları falan izledim. Bunlar dedim ne kadar macun sürmüşler bunları ya. Gerçekten yani, ama ilk sürülen macun da çok uzun ömürlü oluyor yani. Öyle söyleyebilirim. Bakın zaten çok kurumuş.
Şimdi termal macun iletken değil. Tamam. Da bunları da almamız lazım. Böyle pis pis burada sağda solda. Oradan aldık, oraya yapıştırdık, iyi mi? Şey olacaktı aslında, izopropil alkol. Hı. Dinsizin aklından imansız gelir derler. Şu köşeleri de temizleyelim. Abi ne biçim olmuş macun orada ya. Normalde hiç böyle bir şey için video çekme fikrim yoktu. Bir de bu ekran kartını ben ilk defa açtım yani. XFX. Daha önce benim bir RX 560'ım vardı. Tek fanlı Aero ATX. Onu açmıştım. O kolay açılmıştı. Umarım kafam çok çıkmadı. Biraz yaklaşıyorum görebilmek için. Olabildiğince yaklaşıyorum. Şöyle bir bakın. Köşede biraz daha kaldı. Onlar temizlenebilir. Şu köşedeki. Şimdi burada da kapasitörler var. Bakın çipin etrafında. Onlara da zarar gelmemesi için dikkat etmekte fayda var. Şimdi bunu, şurada benim bezim vardı. Ayna gibi parlatalım. Bu tamam. Şimdi asıl iş bu mübareği sökmek buradan. Aslında bunun içinde en güzel şey. Bak bu çok sert şu an. Ha yok, alındı, tamam alındı. Bir kere ben böyle bir maceram var yine. Soğutucu bloğun üzerinde kalmış termal macunu o kredi kartının plastik kenarlarıyla kazıdım. Ya gerçekten zulümdü. İşi şey aşırı ısıdan ve macunun kalitesizliğinden ötürü oraya kaynamış, bildiğiniz kemik gibi olmuş. Bir de ilginç şeyler sürüyor. Bazen görüyorum böyle insanlar işte termal macun yoktu, diş macunu sürdüm. Atıyorum işte bir şey sürdüm. Abi sürülmez ya.
Yani en kötü bir tane, en kötü termal macun alıp bir tane süreceksin başka. Da bunun. Ha, şimdi bunu açmışken video başında söylediğimiz şeyi yapalım. Ben diğer tornavida takımını getireyim. Şu bloklardaki bakın, bu mesela oturuyor, bu oturuyor. Şunlar, şu oturuyor, şu oturmuyor galiba. Onu bir kaydıralım, oturtalım onun yerine. Evet, şimdi tekrar bir bakayım. Aynen, ben tornavidamı buldum. Şunları bir sökeyim. İnşallah geri toplarken bu tarafı toparlayabiliriz. Çünkü bunlar rastgele basmışlar gibi bu vidaları. İlginç olan da bu vidaları böyle bastılar. Bu arkada oraya nasıl saplandı tuttu. Şu an ben onun tereddütündeyim. Aslında şey vardır ya, çalışıyorsa bozma mantığı. Bak bununla bu oturuyor yerlerine. Şimdi şurayı kaydıracağız. Kasıyor bir şey. Bir şey kasıyor. Niye böyle olmuş bu kart ya? Daha böyle çevrilmiş bu kart. Onlar da öyle muhtemelen o şekilde basmışlar. Kastığı için herhalde. Fanlar mı kastırıyordu? Ya da bunları da sökelim bakalım. Acaba dengeli sıkmadıkları için olabilir mi ya? Bu tarafı asılıp sıktılar, sonra oturmadı galiba yerine. Öyle olabilir. Evet. Şimdi bunları da bir sökelim. Bir dakika, bir sökelim. Bunu alalım. Bir bakalım kırık çıkık var mı? Kırık çıkık yok. O kadar da temizledik bunu ama. Neyse bir bakın. Yine toz olmuş. Artık ben burayı süpürürüm. Bir daha şimdi çıkıp gelemem. Hızlıca şuraya bir operasyon edeyim. Hanım görmesin. Hemen süpürgeyi alıp buraları bir süpürmem lazım. Aslında şey yok ya. Bu bir derece bile fark etmez şu an bu yaptığım şey. Ama içim el vermedi öyle tozlu şey yapmaya. Çünkü zaten blokların şey araları bakın aşağısı gözüküyor. Yani önemli olan o. Hava geldikçe arkadan soğuyup çıksın. Ama maksat yapmışken iyi yapalım.
Aslında alacaktım bunu, bir götüreceğim, bir güzel yıkacağım çeşmenin altında. Vallahi elektronik parça çok da öyle oynamaya gelmiyor ya. Gerçekten çok da oynamaya gelmiyor. Yani her an bir şey olabilir. Ben ne zaman böyle şu mantığa inanırım. Yani bazı şeylerde çalışıyorsa elleme. Özellikle mesela mekanikte derler. Çalışıyorsa elleme. Abi son raddeye kadar cihazı kullanacaksın. Mesela benim GTX 980 Ti de biraz sıcak çalışıyor. Vallahi onu da yani hiç açacağımı düşünmüyorum. Böyle son dakika artık böyle cihazda bir sıkıntı olacak. Zaten oyun oynarken filan Open Hardware monitörü açıyorum. Oyun sonrası sıcaklıklara bakıyorum. Anormallik var mı? Atıyorum işte stabil 80'lerdeyse mesela oyun sonrası bakıyorum herhangi bir gariplik olmuş mu? Olmadıysa aa, tamam diyorum. Devam. Bunda bir sorun yok. Bunu kenara alalım. Şimdi bunu şu şeyimize bir bakalım. Bu niye oturmuyor buraya? <clears throat> Şöyleydi, evet. Abi oturur, niye oturmayacak? Oturur. Mühendis bunu tasarlamış. Oturturuz şimdi biz bunu. Şimdi ince tornavidamızı alalım. Bir en köşeden bir en köşeden başlayalım. Kasmasın. Bir de zaten çok sıkmayacaksın bu tip şeylerde. Şimdi de topladıktan sonra bakıyormuşum. Ses yapıyormuş. Hakikaten biraz dar yapmışlar burayı. Bakar mısınız ya? Heh. Muhtemelen takan arkadaş ondan bir baktı. Bunda bir anormallik sezdi. Bastı, ondan sonra vida nereye gidiyorsa. Bastı o tarafa, vidayı gönderdi. Gittiği yere gitsin dedi. Ama öyle olmaz ya. Şey varken yani yeri varken niye farklı bir yere basalım vidayı? Bak mesela şimdi orta taraf şaştı şu an. Bir anormallik var ya. Anormallik var.
Bu taraf oturmuyor. Oturmuyor. Bu oturdu. Bu baş oturdu. Bu iki sonlara bakalım. Şu termal pedi ellemeden. Yok. Çok kasıyor. Şimdi tekrar bakayım. Kasa kasa taktık bu tarafı. Bir videoyu durdurayım. Şunu bir iyice detaylı bakayım ben. Evet, 5-6 dakikadır düşünüyorum. Yani net bir çıkar yol bulamadım. Fakat 5 tane vida için uygun şekilde düz bir ayarda sıkmayı gerçekleştireceğim. Bir tanesi için bir sıkıntı var. Bu muhtemelen daha önceki kartın işleminden ötürü böyle bir şey olmuş diye düşünüyorum ben. Yani bir tanesi bir ince şaşıyor. Bunu diğer tornavida takımı getirmem lazım. Bu tork kaybından ötürü şey yapmıyor. Bakın bu taraf uymuyor. Şurayı uydurabilirim. Şunu da uydurabilirim. Aynen. Bu kayık şöyle oluyor. Anlamadım ya. Demek ki malzeme kalitesi mi bu şekilde mi tasarlanmış bilmiyorum. Neyse ben bunu sıkayım, şarjım daha az. Hemen termal macunu sürelim, devam edelim. Evet, tüm vidaları zor da olsa deliklerine düz bir şekilde, nasıl size göstereyim. Şurada bakın 1, 2, 3, 4, şurada 5, 6. Yani zor da olsa taktım, biraz kasarak taktım. Bakın şurası hatta işte önceki de bunu yapsaydı artık o plastiğin şekli artık ısıdan falan şekil almış. Ya herhangi bir sorun yok, sabit. Onda sıkıntı yok. Sadece şurayı daha fazla sıkamadım. Buraya belki bir pul koysak olabilirdi. Ona çok da gerek yok dediğim gibi. Yani şu iki tane vidayı atmışlar daha önceki bakım yapılırken.
Bu kenarlara öyle rastgele eskaza basmışlar. İki tane başı tutturmuşlar. Kenarlara böyle boşluğa sıkmışlar. Neyse biz termal macunumuzu yenileyelim, kapatalım. Termal macunu süreceğim üzerine, öyle basacağım soğutucuyu, hiç şey yaparak uğraşmayacağım. Yeterli bu. Birkaç tane yöntem var. İşte bazen ben de yapıyorum. Hatta bir videoda yapmıştım. Böyle kredi kartıyla bunu buraya yedirmek gibi ya da işte soğutucu bloğu direkt üstüne koyduğunuzda ne oluyor? O zaten orada hareket ettirmezseniz basıyla birlikte şöyle son bir daha bakalım. Tamam, termal ped dediğim gibi ayarlı. Sıkıntı yok. Şurada bir şey var. Evet, hadi bakalım. İşte şimdi bunu da hiç kapatmadık. Soğutucu nasıl basıyordu onu şu an için tam çıkartamıyorum. Şöyle bakarsam daha doğru olacak gibi gözüküyor. Evet. Ortalayacağız. Burası biraz daha sağa geçecek. Şu an iki delik geldi. Evet, şu, şu, şu. Bir daha bakalım yandan. Oturdu mu? Plaka. Termal pedlere bakalım. Onlar önemli. Termal pedler bu taraf bastı, bu taraf bastı. Yandan bir daha bakıyoruz. Bakın şu. Şu ne lan? Çok ilginç bir şey gördüm orada. Bakayım siz görebilecek misiniz? Bakın şurada. Neyse şu şeye bakın. Termal pedlerin soğutucu bloğa basısı önemli. Ne yapıyorduk şimdi? Şu vidaları çıkan yerlere. Yine burada da çapraz atmakta fayda var. Çok sıkmadan. Orada bir temizleriz sonra kartı. Herhalde şey yaptırdım, biraz kaydırdım gene burayı. Şu. Nerede benim tornavidam öbür şeyli?
Bu Intel'in laptoplarında da Intel'in laptopları diyor. <laughs> Intel eski T serisi işlemcileri vardı. Core 2 Duo. Core 2 Duo. Orada da bu tarz onların soğutucu blokları da aynı böyle yaylı bir yere kadar geliyor. Ondan sonra sıkmaya izin vermiyordu. Bu tornavidada bir özellik var. Bir yerden sonra sıktırtmıyor. Kırıp kesiyor direkt. Yani kuvvet uygulanacağı anda yani çok güçlü işler yapıyorsanız yapamıyor. Bakın gitti. Sıkmıyor. Boşa dönüyor. Artık bakın bir tork kademesi gibi bir şey var. Onu ayarlayamıyoruz tabi. Oraya gelince bırakıyor kendini ki devre zarar görmesin diye. Yani eğer tabi çok da sıkacağınız bir şey varsa, özellikle metal gövdeye sıkıyorsanız o zaman farklı bir şey kullanabilirsiniz. Tornavida, ama genelde elektronik şeylerinde ben bunu kullanıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Bir anormallik var mı? Maşallah 25 dakikada bir kart temizliği <laughs> yaptım. Normalde bu kartı 60 saniyede temizliyorlar. Ama ilk defa açtım bunu ya. Nasıl açıldığını filan birkaç videoya baktım. Mesela şurada vidalar da eksik bakın. Oraya bir vida uydurulabilir. Şimdi bunu kartı takalım. Bir bakalım. Hemen cihaz zaten burada. Gigabyte'ın anakartı var. Denemek için buna takacağım. Evet. Ekran kartını taktım. İlk açıldığında boşta 30 derecelerdeydi. Yavaş yavaş 33, 35, 38, 32. Şöyle işlemcimizi göstereyim. FX 6300'lü Gigabyte anakartlı cihaza monte ettim. Şu an herhangi bir bakın fan çalışması yok. Zaten işlemcinin ısısı. Bir test yapayım hemen ekran kartına bir bakalım. Evet, RX 470 şu an testte. Furmark testi tam yük altında. Fanlar gördüğünüz üzere gümbür gümbür çalışıyor.
85 dereceyi gördü. Yaklaşık ikinci dakikaya ulaşacağız. Bakın fan devri 2577 RPM. Ekran kartı ısısı 84-85 gidip geliyor. Bence güzel değerler. Yani yük altında render yaptığını farz edersek şu an cihazın. Tam yük altında. Bakın şurada usage'lar ve sıcaklıklar, işlemci kullanımı ve sıcaklıklar gözükmekte. Sürdüğüm termal macun da açıkçası çok kaliteli bir termal macun değildi. Onu söyleyeyim sizlere. Eğer elime daha güzel bir termal macun geçerse yine yenilemesini yaparım. Ki oyunlarda ben bu dereceleri göreceğimizi hiç düşünmüyorum. Çünkü ben diğer ekran kartını da GTX 980 Ti'ye de Furmark testi yapmıştım. O da Furmark testinde çok yüksek derecelere çıktı. Fakat oyunlarda nereden bakarsanız 7-8 derece altında değerler vermekteydi. Evet, yaklaşık şu an 3 dakika oldu. Kasamızda da herhangi bir şey yok. Yani şurada bir işlemcimiz var. Burada işlemcimizi soğutacak bir egzoz. Başka da herhangi bir şey yok. Güzel, fanlar çok öyle aşırı sesli çalışmıyor. 84-85 gidip geliyor. Şimdi bir hemen kapatalım, durduralım. Evet, yük altından çıktıktan sonra soğuması nasıl olacak ona bakalım. Şu an fanlar hala devirli bir şekilde çalışıyor. Fanlar takılı kaldı. Evet, 40 derecelere erişti. Şimdi cihaz iyice kendini artık soğutmaya çalışıyor. Furmark'ı kapatalım. Şeyimiz şöyle bir hemen neredeydi?
<coughs> Hardware monitörle bir ısılara yine buradan kontrol edelim. Evet, fanlar takılı kaldı gibi bir şey oldu sanki ya. 2700, 2687, 81, 79. İlginç. Aslında ekran kartı soğudu şu an. Fanların da rölantiye geçmesi lazım. Ya bilgisayarı yeniden başlattık. Anca öyle kesti. Şimdi bu ekran kartının da oyun performansına bakacağım. Fakat bu cihazda sıkıntı oluyor. Çok dar boğaz oluyor. FX 6300 işlemciyle bu ekran kartı. Yine buna keza 4 GB'lık bir R9 380 var AMD. O da çok dar boğaz yapıyor. Çünkü PCI Express slotu 2.0. Bu kart 4.0, diğer kart ise 3.0 olması lazım. Yani veri akışında problem olduğundan çok dar boğaz yapıyor oyunlar. Evet. Güzel bir sohbet oldu. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bilgisayarımız da bir açılsın. Tester PC. Görüşürüz.